Öyle değil abi, öyle değil. Sil abi orayı bir dakika. WAR boşluk beta. Yazsana abi.
W A R
Boşluk beta. B B. B B ile abi, B ile.
doğru mu?
Doğru. A doğru.
Ne diyor abi?
Ya abi bu çocuk boş konuşuyor. Bak Allah diyorum yalandan yere uğraşıyoruz.
Ya boş konuşuyor diyor ya. Bak abi bak. Daha yeni buldum o programı. Adam hemen direkt Alpemix'i kapattı ya.
Bak abi bak bir dakika
Abi ben burada haksız mıyım yani? Bu haklı mı da şimdi ben haksızım?
Ya abi bak geldiği baktığı dosyaları göstereyim mi sana?
abi bir dakika ya bir durun ya. Bak bir dakika bak. Bak şimdi abi. Şimdi o senin girdiğin o sayfa yok mu?
Ya abi kapat ya.
Bak şimdi. Şurası. Yani bilgisayar bak şimdi. Bir dakika.
Cengiz abi bak. Ben ilk başta girdiğim var betayı buldum abi bak bir dakika.
Abi bir saniye, bir saniye bak, bir saniye dur. Bak bir saniye bekle abicim.
Tamam abi alacağım aldım ben, hadi abi iyi geceler cümleten. Görüşmek üzere. Ben yine TS'ye gelirim yani. O konuda sıkıntı yok. Ama
Abi gel istediğin zaman gel. Benim adımı, benim kralımı kötülemedi. Ne yaparsan yap yani.
abi bak adamın bak hileyi buldum, adam Alpemix kapatıyor. Var mı böyle bir mantık ya?
Bak abicim bak.
Ya abi bir dakika beni bir konuşturacaksın mı?
Bir dakika bak. Bir saniye.
Bir dakika konuştur.
Bir saniye. Bir saniye abi. Bir saniye. O senin bizden çatışan adamlar bir gelsin bakayım şeye. Odaya.
Ne abi?
Çıktılar mı onlar?
Bilmiyorum.
Abicim. Esat.
Efendim abi.
Abi. O odadan çıkan adamların odaya geri gelsin bakayım. Aynı kişiler.
Ya abi bırak ya, millet yattı ya. Baksana millet bizim şeyimizi mi çekecek arkadaş? Derdimizi mi çekecek?
Ya abi.
İşte lafını sözünü bil yani şimdi. Dersin sözü bir şey yok.
Cengiz abicim bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Abi tamam senin adamın haklı. Ben hileyi bulunca direkt
Bak.
Ben size adam haklı ben demiyorum.
Alpemix'i kapattı, o hile siliyor. Tamam anlayacağım bu.
Sana diyorum ki ne?
Abi telefon görüşmem var bir saniye.
Bizden çatışan adamın odaya bir gelsin bakayım diye. Siz görürsünüz öyle. Orada bir kişi vardı.
Cengiz abi tamam o telefonla konuşsun sen, ben sana bir şey diyeceğim bak. Bir dakika dur.
Bir dakika bir dakika dur. 4 eldir beni 10 defa vuran adamı da istiyorum şuraya. O gelsin şuraya. Onu söylüyorum ya.
Ben sesimi çıkartmıyorum burada, sen ımkım ediyorsun yani. Odaya bir gelsin şu adamın bana. Eser. Abi bu adam niye cevap vermiyor?
Abi bana oyundan çıktı diyor ya, benim sen bilgisayarımı bilmiyor musun? Ne zaman 10 dakikada bir bilmem ne yap çıktığını bilmiyor musun sen bunun?